Merhaba arkadaşlar. Bir dosyanın bilgisayardan telefona ya da telefondan bilgisayara kablosuz bir şekilde nasıl aktarılacağını göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun için Airdroid uygulamasını kullanabiliyoruz. Şimdi mobil telefonumdayken Play Store uygulaması aracılığıyla ben Airdroid uygulamasını telefonuma kuruyorum arkadaşlar. E, tabii ben daha önceden kurduğum için e, şu an burada aç seçeneği geldi. Sizde e, yükle diye bir seçenek gelecek arkadaşlar. Yükle deyip e, telef- bu uygulamayı telefonunuza e, kurarsınız arkadaşlar. Şimdi ben e, aç diyorum arkadaşlar. Şurada aç dediğinizde e, Airdroid'in e, şu ana ekranı geliyor karşınıza. Şu Airdroid Web e, seçeneğine tıkladığımda arkadaşlar biz e, Airdroid e, telefonumuzda telefonumuzun ekranı iki farklı şekilde bilgisayarımıza yansıtabiliyoruz. Birinci seçenek Airdroid'in web sayfası, bilgisayar ortamında Airdroid'in web sayfasındayken arkadaşlar şurada oluşan oluşacak olan Q R kodu tele, şu uygulama aracı telefonumuzdaki şu Airdroid web uygulaması aracılığıyla taratırıp ulaşabiliyoruz. İkinci seçenek ise şuradaki gördüğümüz I P adresini internet tarayıcısına yazıp o şekilde telefonumuza gene yansıtabiliyoruz. İstiyorsanız öncelikle şu ikinci yolu bir göstereyim size arkadaşlar. Şu I P adresi ben bilgisayar ortamında şu adres çubuğuna yazıyorum. Yazdığım anda arkadaşlar e, yazdığım anda evet, Enter'a basıyorum arkadaşlar. Bastığım anda şurada kabul et diye bir seçenek geldi hemen telefonumda. Kabul et dediğim anda artık benim telefonum e, ekranı şu an e, bilgisayara yansıtılmış durumda arkadaşlar. Ben buradan çıkış yapıyorum. İkinci, birinci yolu size göstereyim istiyorsanız, diğer yolu göstereyim size istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi e, diğer yolda şurada bir Q R kod zaten oluşuyor. Evet, e, şimdi e, bu birinci yolu kullanarak e, telefonumuzun ekranı e, bilgisayara yansıtabilmek için arkadaşlar e, bizim e, AirDroid'e e, bir üye olmamız gerekiyor. Onun için şu bana seçeneğinden alt tarafta şu bana seçeneğini kullanarak e, ne yapmanız gerekiyor? Giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, hesabınız yoksa şu bilgisayar ortamında ya da telefonunuzda e, hesap aç e, ayarlarını kullanarak yeni bir hesap açabiliyorsunuz basit bir şekilde. Şurada giriş yap diyorum ben arkadaşlar. E-posta adresinizi yazıp e-posta ve şifre, şifrenizi yazıp giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu şekilde hemen hızlı bir şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet, oturum aç diyorum. Şu an izin ver diyorum arkadaşlar burada. Tamam dedim arkadaşlar burada. Şimdi e, tekrardan geri geliyorum.
Şu ana girişe gidiyorum arkadaşlar. Airdroid e, web e, seçeneği hemen yanında arkadaşlar. Şöyle bir e, kare kod seçeneği söz konusu. Buraya tıkladığımız anda kamera uygulamanız açılıyor. Şu an ben tıkladım ve kamera uygulaması açıldığında bilgisayarımdaki kare kodu okutuyorum ve telefona şöyle bir seçen uyarı geliyor arkadaşlar. Şöyle bir seçenek geliyor. Oturum aç dediğim anda arkadaşlar benim telefonum şu an bağlanmaya çalışıyor. Evet, şu an yine e, telefonun ekranı e, şu an bilgisayara yansıtılmış durumda. Peki biz e, ne yapacağız? Ne yapabiliyoruz burada? Şimdi şurası bizim telefonumuzun ayarları arkadaşlar. Biz telefonumuzdaki herhangi bir dosyayı bilgisayarımıza aktarmak istiyorsak arkadaşlar. Örneğin ben şu dosyalar klasörünün altında, örneğin şu Download klasörünün altında benim e, telefonum içindeki Download klasörünün altındaki herhangi bir dosyayı ben bilgisayara indirmek istiyorsam arkadaşlar. Örneğin ben şunu indiriyorum. Seçiliyken dosyamız yukarıda indir dediğimiz anda şu sol alt tarafa e, geliyor. Şu an Chrome e, kullanıyorum ben tarayıcı olarak. Bu şekilde e, dosyanızı bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer e, diğer yol ise telefonumuz e, bilgisayarımızdaki bir dosyayı telefonumuza nasıl aktaracağız onu göstermeye çalışacağım. Bunun için de şuradaki şu sağ taraftaki e, seçenekleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ben dosya dediğim anda şu alt tarafta yine iki seçenek çıkıyor karşıma. Alt tarafta şu mavi simgeli dosya seç seçeneğini kullanarak bilgisayarımda var olan bir dosyayı ben e, telefonuma aktarabiliyorum. Şu an ben hızlı olması açısından bir resim e, yollayacağım arkadaşlar. Şu an seçtim. Aç diyorum ve şu an dosyam telefonuma aktarılmış oldu arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde dosyalarınızı hızlı bir şekilde telefonunuza, e, telefondan bilgisayara, bilgisayardan telefona aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.